2026 yılı bedelli askerlik ücretleri belli oldu. 5 Ocak 2026 Pazartesi günü itibariyle TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranları kapsamında memur ve memur emeklilerinin alacağı zam netleşti. Bu zam oranının netleşmesiyle birlikte bedelli askerlik ücreti de bu ücretler üzerinden hesaplandığı için o da netleşmiş oldu. 2025 yılında 280.850 lira olarak uygulanan bedelli askerlik ücreti 2026 yılında %18,60 oranında zamlanacak ve 333.088 lira seviyesine yükselecek. Biraz önce de belirttiğimiz üzere bu zam oranı memur ve memur emeklilerinin alacağı zam doğrultusunda netleşti. %18,60 oranında zamlanmış idi. TÜİK tarafından Aralık ayı enflasyonu %0,89 ve yıllık bazda da enflasyon %30,89 olarak açıklandı. 5 Ocak 2026 Pazartesi günü itibariyle bu doğrultuda da bedelli askerlik ücreti 2026 yılı için 333.088 lira seviyesine ulaştı.